İlk ilim yolculuğuna çıkan kişinin Hazreti Adem olduğunu söylüyor. İlim için bir mesele öğrenmek. İlim derken illa 5 senelik, 10 senelik bir ilim tahsili manasında da değil. Herhangi bir insan Allah için, dinini öğrenmek için yola çıktığında, bir meseleyi bile öğrenmek için yola çıktığında o ilim yolcusudur artık. Bir meseleyi öğrenmek için yola çıktığında ben dinime dair, ilmi halime dair, fıkhıma dair bir meseleyi öğrenmek üzere yola çıkıyorum dediği vakitte o ilim yolcusudur. Ve o ilim yolcusu ilim yolunda olduğu sürece melekler ona istiğfar eder. Meleklerin kanadında taşınır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İlim yolcularının da ilki, ilk insan Hazreti Adem'dir. İlk ilim yolculuğuna çıkan kişi Hazreti Adem'dir. Hatta daha dünyaya inmeden, cennetteyken. Buhari Hazreti Adem'in yaratılışından bahseden bir hadis-i şerifi Kitab-ı Hadis-il Enbiya, peygamberlerden bahsettiği kitabın başında aldığında Hazreti Adem'den halakallahu Adem'e ve tuluhu sittune zira'an. Allah Hazreti Adem'i yarattığında onun yaratılışı 60 zira idi. Hazreti Adem yaratıldığında 60 zira, yani aşağı yukarı 30 metre boyundaydı. Hazreti Adem boylu, o zamanki insanların o zamandan beri zaten insanlar rivayeti sonunda küçüle küçüle devam etti diyor. Ama Hazreti Adem yaratıldığında 60 zira boyunda yaratıldı. Yani 30 metre boyunda yaratıldı. Hazreti Adem'e sonra dedi ki diyor Allah Teala Hazreti Adem yarattıktan sonra izheb fesellim ala ulaikel melaike ala ulaik minel melaike. Sen git dedi şuradaki meleklere, uzak bir yerdeki alimlerin bu hadis-i şerifi şerh eden alimlere göre o gittiği melekler Allah Teala'nın git onlara selam ver ve onların selamını da öğren. Git onlara selam ver ve onlar sana nasıl selamını alacaklar onu da bir öğren diye Hazreti Adem'e emir buyurdu. Alimler diyor ki o emir buyurdu meleklerin yeri Hazreti Adem'e uzaktı. Hazreti Adem de oradan kalktı, selam nasıl alınır diye oraya gitti meleklere. Ve onlara Esselamu Aleyküm dedi. Fekalu aleykümselam ve rahmetullah dedi melekler de. Hatta Peygamberimiz buyuruyor ki fezaduhu ve rahmetullah. Fezaduhu ve rahmetullah. Selam verdiğinde melekler selamını sadece selamla almadı, rahmetullah kelimesini de ekledi. Onun için hatta sünnettir. Bir insan selamu aleyküm dediği vakitte diğer kişinin aleykümselam ve rahmetullah demesi, işte selamu aleyküm ve rahmetullah dediğinde aleykümselam ve rahmetullah ve berekatü demesi sünnettir veya müstahaptır. Burada alimler diyorlar ki işte Hazreti Adem ilk ilim yolculuğuna çıkan kişidir. Ondan sonra diğer